Pertev. Pertev. Başım fena halde dertte. Şu uğursuzluk meselesini konuşmak için Engin'e gitmiştim ama konuşamadım. Oturup barda çocuklarla birlikte bira içtik. Pertev, biliyor musun ne oldu? Barın tam ortasına Meleğin koskocaman bir portresini asmışlar. Gelen geçen burnuna ok saplıyordu. <laughs> Ben de saçlarının tam ortasındaki o kocaman tokayı isabet ettirdim ve tam yirmi puan kazandım. <laughs> Çok komik değil mi Pertev? Pertev <laughs> niye gülmüyorsun?
Ben içimden gülüyorum efendim.
Me- Melek? Affedersin Melek. E... Tamam. Tamam Melek. Hadi vur bana. Hem de tam burnumun ortasına. Bunu hak ettim. Şey... Melek. Şey Melek... Yani... Bunu sana söyleyeceğime dünyada inanmazdım ama... Konuş. Hadi. Hadi konuş benimle lütfen. Melek... Melek. Melek lütfen ağlama, biliyorsun ağlamana dayanamıyorum. Ya, yani kendimi affettirmek için ne yapabilirim bilmiyorum ama... Ha Melek. Sana bir şey alayım ha. Ha? Bir şey alayım sana. Ne istersen alırım. Yeter ki sen söyle. Ha Melek. Sadece beni affettiğini söyle Melek, ne olur.
Şu halime bak. Evliliğe ne kadar da hazırım.